İki türlü varlık var kıymetli dostlar. Elden çıkacak varlıklar var, elden çıkmayacak olan varlıklar var. Hangisidir gerçek varlık? Bir otele gittiğiniz zaman otel sizin olamaz. Siz oteli bir haftalığına rezerve ettiyseniz bir hafta siz orada kalırsınız. Bir senesi umredeyiz, döneceğiz. Uçak rotarı yaptı. Biz de dedik ki çıkalım odalarda. Son olarak bir abdest alalım, çıkalım. Temizlikçi kapıya vuruyor, pat pat pat. Tahliye, tahliye diyor. Ulan benimdi burası, nasıl tahliye? Boşalt burasını diyor. Haklı mı? Haklı. Süre bitti. Nasıl ki oradaki görevli tahliyet artık bitti, senin süren burada doldu diyorsa her birimiz için Azrail Aleyhisselam gelecek. Hadi sen dünyayı tahliye et bakalım. Ne evin ev senindir, ne fabrika senindir, ne mağaza senindir. Üzerindeki elbiseler de senin değildir. Sen de senin değilsin. Doğru böceklerinsin. Böcekler seni bekliyor mezarda. Para vermeden ne kıyma parası verecekler, ne köfte ne yağ parası verecekler. Onlar bekliyorlar mezarda. Seni beni koyacaklar mezara. Ondan sonra kapatacaklar. Böcekler gelecekler. Parmak arasından, burnun deliklerinden, kulağından, her taraftan girecekler. Ya beş kuruş vermemişler. Hiç zahmet çekmemişler. Hani ben benimdim. Ben benim değilmişim meğer. Ben de böceklerinmişim. Öyle mi değil mi? Olacak mı bu, olmayacak mı? Mezara koyduğumuz babamızı açalım üç gün sonra, beş gün sonra bakalım böcekler sardı mı sarmadı mı? Açalım bir ay sonra bakalım kaldı mı kalmadı mı? Sen de öyle olacaksın, ben de öyle olacağım.